Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yeni güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu bölüm içeriği çok farklı olacak. Hiç böyle bir şey yapmış mıydım daha önce bilmiyorum, hatırlamıyorum ama video olarak çekmedim daha öncesinde ama çok fazla destek olduğumuz kardeşlerimiz var. Ali abi bizimle iletişime geçti. İlerleyen zamanlarda inşallah kendisi de gelecek. Ali abiyle görüştük. Dedi ki Bekir kardeşim dedi, böyle böyle bir durum var. Senden ricam kardeşim, eş adayımın ailesinden kızı isteme töreni yapar mısın? Gidersin işte en azından bir sözü konsun dedi. Ortada bir söz olsun dedi. Ondan sonra geldik, tabii stresli anlara şahit olduk. Ama kız isteme törenini başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi Ali abinin videosunu paylaşmayacağım. Kendisi zaten Antalya'dan gelecek ilerleyen aylarda. Çünkü sürpriz olsun istiyorum. Herhangi bir sıkıntı olmasın istiyorum. Çok fazla nazara inanıyor kendisi. Ama aileyle buluştuk, sohbet ettik. Geleceğin gelin hanımı Yuni Hanım. Beyefendi Yuni Hanım'ın amcası, annesi, Yuni Hanım'ın babası vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Hep beraber geldik. Zafer Paşa, eşim. Ondan sonra Yuni'nin akrabaları, işte halaları. Hep beraber oturduk. Amcayı ikna ettik. Çok şükür. Terima kasih banyak ya bapa. Terima kasih izin boleh abang Ali sama Mbak Yuni nikah ya. İnşallah tidak ada masalah ya. Bunlarla da güzel bir şekilde sohbet ettikten sonra aile arasında güzel bir kız isteme töreni gerçekleşti. Çiçeğimizi, çikolatamızı da aldık. Sohbet muhabbet eşliğinde onların izinleriyle inşallah ilerleyen aylarda güzel bir mutluluğa daha eşlik etmiş olacağız efendim. Tabii ilerleyen dakikalarda açık açık konuşacağım, her şeyi anlatacağım. Şu an biraz gerildim. İlerleyen dakikalarda daha güzel bir şekilde anlatacağım her şeyi size. Cansınız. Abone olarak, videoları beğenip yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Başlıyoruz. Herkese merhaba tekrardan efendim. Videonun başında görmüş olduğunuz gibi bir kızı isteme törenine denk geldik. Açık konuşmak gerekirse sizlere kısaca görüntüler göstermeye çalıştım ama maalesef ortam biraz stresliydi ama tam bir görüntü elde edemedik. Ama işin sonucuna vardık mı? Tabii ki elimizden gelen desteği yaptık. İnşallah bu kardeşlerimizin düğünlerini ilerleyen aylarda izleyeceksiniz diye umut ediyoruz. Tabii devamında durduk mu? Hayır, devamında durmadık. Nereye gittik? Java Timur taraflarına doğru geçtik. Eşimle oğlumla beraber ormanın derinliklerine doğru gittik. Peki neden gittik? Yine aynı şekilde aileler arasında sıkıntılar çıkıyor. Özellikle de Furkan kardeşimizin ismini vereceğim ama videosu çekilmeyecek. Kendisi askeri personel olduğundan dolayı Bekir kardeşim dedi böyle böyle bir durum var. Kızla birbirimizi çok seviyoruz ama annesi ve babasını ikna etmemiz lazım. Bu konu hakkında senden destek bekliyoruz dedi. Biz de gittik. Tabii gittik, güzel de karşılandık, sohbet ettik. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kız kardeşimizi istedik. Devamında da ailenin sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi şuydu.
Peki uzak bir yere gidiyor benim kızım. Kaç yılda bir gelecek? En çok sorulan sorulardan biri bu. Ya soruya cevap verirken aslında biz de çekiniyoruz. Neden derseniz en azından bir senede bir gelecek diye söz vermek istiyoruz ama yalancı da çıkmak istemiyoruz. Erkek tarafı söylese bile, dese ki biz her sene minimum bir ay aile arasında tatil yapacağız, buraya geleceğiz dese bile ben onlara onu söylemiyorum. Genelde şunu söylüyorum. İnşallah 2 yılda bir, 2 yılda bir geleceklerini söylüyorum. Efendim tabii ki bu törenleri elimden geldiği kadar sizlere gösteriyorum. Aile arasındaki sohbetleri, muhabbetleri. Bu iki kız isteme töreni de ailelerinin ekonomik durumları gayet iyiydi, mükemmeldi diyebilirim. Onlar daha çok zorluk çıkartıyor. Özellikle de ailesi zengin olan kızın tarafı zorluk çıkartabiliyor. Onun için de ne yapmak lazım? Doğru olmak lazım. Doğruları söylemek lazım. Doğrularla yola çıkmak lazım. Her şeyi dört dörtlük konuşmak gerekiyor. Tabii eşimle oğlumu götürmemin nedeni de aile ortamı olduğundan dolayı, özellikle de benden istenilen talep, Bekir kardeşim eşinle oğlunla beraber gidersen daha iyi olur senin için. Çünkü hem erkeklerle görüşürsün hem de hanımlarla, oradaki yetişkin bireylerle görüşürsün diyorlar. Biz de tabii ki onları kırmıyoruz. Gidiyoruz, sohbet ediyoruz. Gerekirse videolarını çekiyoruz. İşte bazıları istemiyor. Kardeşim diyor, ben askeri personelim, ben savcıyım. İşte savcı bir abimiz geldi. İşte ben yetkili makamdayım, işlerinde çalışıyorum, diplomatım gibi. Şimdi bu gibi durumlarda tabii ki videolar çekilmiyor maalesef, işi gereği insanların. Tabii efendim bu video sadece bu konu hakkında değil. 5 tane ana maddemiz var. Nedir bunlar? İlk maddeyi söyledik zaten. Kız isteme, ne yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? İkinci maddemiz Endonezya hakkında bilgiler. Bu arada acayip bir sıcak var. <laughs> Terledim bayağı bir. Endonezya hakkında bilgiler. Hemen ikinci maddeye geçelim, devam edelim. Endonezya biliyorsunuz arkadaşlar 300 milyon nüfus olan bir ülke. Yani 2007 yılında en son Wikipedia'da 270 milyondu. Minimum 300 milyon. Hani bunun altına imzamı atarım. Bu ülke çok büyük bir ülke. 17.500 adadan oluşan bir ülke. Hemen hemen %60'ı Müslüman bir ülke. %80, %90 diyorlar. Ben o kadar şehrini gezdim. Maalesef o kadarını rastlamadım diyebilirim. Ama tabii ki devlet daireleri derse ki bu şekilde doğrudur. Ama benim kendi analizime göre ve araştırmalarıma göre %60'ı Müslüman. Çünkü çok fazla Hristiyan, söyleyeyim Budist, Hindu gibi değişik dinlere sahip kişiler de var. Endonezya'ya gelirken dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan biri de gideceğiniz şehri iyi araştırıp öyle gidin. Çünkü çok fazla tehlikeli şehirleri var. Mesela Papua'da, Kalimantan'da, Sulawesi'de, Sumatra'da bazı bölgelerinde sıkıntılar yaşayan arkadaşlarımız var.
Hatta şöyle söyleyeyim, Bali diyoruz yani, Bali'de, Jakarta'da işte güvenli falan diyoruz. Hayır abi, Jakarta'da bile, Bali'de bile Türk Büyükelçiliği diyor ki kardeşim diyor, hırsızlığa, gaspa dikkat edin. Bu neden oluyor? Müslüman ülkede böyle olur mu kardeşim? <laughs> Anlatıyorum bak, videonun başında dedim ki %60'ı Müslüman. Ve de Türkiye'de de Müslüman bir ülke. Yani her yerde iyiler ve kötüler var. Şimdi bu adamlara tutup da hepsi mükemmel diyemeyiz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Tedbirli olmamız lazım. Bunu elçiliğimiz de söylüyor üstüne basa basa. Lütfen bu konuyu kulak arkası yapmayalım. Şimdi devam edelim efendim. Endonezya'da evlilik hakkında bilgileri üstüne basa basa soruyorsunuz. Bakın bu hakkında videoları genellikle çekiyorum, anlatıyorum. İşte Bekir kardeşim öncelikle bu kızları nereden buluyorlar ya da eş adaylarını nereden buluyorlar diyorlar. Ben de onlara dediklerim şey şu. İlk videolarını, röportajlarını izleyin. Bu insanlar nereden buluyor? Ben bunlara kimseye bakın, tekrar ediyorum. Kimseye eş adayı bulmuyorum. Buraya gelen dostlarımız genelde sosyal medya üzerinden eşlerini buluyorlar, anlaşıyorlar. Diyorlar ki evlilik kararı aldık, hadi gidelim bismillah diyorlar. Bekir kardeşim ya bize destek ol ya da kardeşim yol göster diyorlar. Eğer ki tehlikeli bölge ise, işte kırsal bölge ise Bekir kardeşim ben gideceğim ama burada da senin yardımına ihtiyacım var. Çok tehlikeli yerler buralar. Bize destek olur musun diye dediklerinde de tabii ki elimizden gelen desteği yapıyoruz. Dedik ya hani 5 madde, bu maddelerden bazıları da bir tanesi de şu. Bekir kardeşim peki evlilik konusunda bize yardımcı olur musun? Yani evlilik konusunda aslında siz de yapabilirsiniz. Hazırlamanız gereken evraklar nelerdir? Endonezya'ya gelirken özellikle Endonezya'da evlenecekseniz nüfus kayıt örneği, doğum kayıt örneği, boşanma belgeniz varsa boşanma belgesi, yoksa lise, ilkokul ya da üniversite diplomanızı, bu üç belgeyi bakın. Boşanma belgeniz varsa lise ya da üniversite diplomanıza gerek yok. Boşanma belgeniz yok ya da evlenmediyseniz, daha önce hiç evlenmediyseniz lise ya da üniversite ya da ilkokul diplomanızı bu üç belgeyle beraber, yani nüfus kayıt örneği, doğum kayıt örneği, bununla beraber Endonezya diline noter tasdikli çevirttirip Endonezya Jakarta'ya bunlarla beraber gelin. Türkiye'de çevirttirerek gelin. Bakın Türk Büyükelçiliği bunun altına da yazmış zaten, bilgilendirme formunda var. Türkiye'den bu evrakları çevirterek gelin diyor. Çünkü çok fazla isteniyor bu evraklar. Genelde bu evraklar isteniyor. Türk Büyükelçiliği'ne geldiğinizde Büyükelçilikten ÇNI belgesi, evlilik izin belgesi istiyorum diyeceksiniz. Evlilik izin belgesini aldıktan sonra eş adayınızın bulunmuş olduğu şehre giderek hızlı bir şekilde evlenme işlemlerine başlayabilirsiniz. Tabii ki bunun altına tekrardan imzamı atıyorum. Dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi, yol bilmem, dil bilmem, iz bilmem, yol yordam bilmem diyorsanız rehberiniz olsun yanınızda. Tekrar ediyorum. Özellikle de kırsal bölgeler gideceksiniz.
Efendim tabii ki bilgileri anlatıyoruz. Sizlere kulak arkası yapmayacağınız bilgileri anlatıyorum. Çok dikkatli dinleyin lütfen. Özellikle de çok fazla sorulan yorumlarda, özellikle de işte sor bana dediğim, fotoğraf attığım yorumları yazdığınız sorular da var. İşte Bekir kardeşim, biz oraya gelsek vizesi işte nedir, prosedürleri nedir? Havalimanında gidiş dönüş uçak biletini soruyorlar. Kapıda vize 35 dolar karşılığında alabilirsiniz. Tabii ki bu 35 dolar karşılığında alacağınız vizede bayağı bir sorguya falan çekiyorlar. Tabii online vize almanız daha faydalı olacaktır sizin için. Sonrasında Endonezya'da dikkat etmeniz gereken bazı hususlardan bir tanesi de şu dostlar. Çok fazla şikayet geliyor. Nedir bu? Dolandırılma mevzuları. Gel sen işte buraya gel. Dini nikah yapalım. İşte sen bana her ay para gönder. Bu dolandırıcılıktır. Endonezya'da resmi makamlar karşısında hiçbir şekilde yetkisi yoktur. Sen Türkiye'de evli gözüküyorsun. Kadın burada boşanmış ya da boşanmamış bilmiyorum. Gidiyorsunuz sahte sapan imamlar karşısında nikah yapıyorsunuz. Bunun sonucunda da başınıza gelmedik kalmıyor. Bir abimize kulak arkası yapılmayacak bir şey daha anlatıyorum. Bir abimizi, ismini vermeyeceğim. Endonezya'ya geliyor. Bu şekilde evlilik işlemleri yapıyor. Halbuki bu şekilde evlilik yok. Geliyor, nikahını yaptım falan filan diyor. Dini nikah yaptık diyor. Otelde polis basıyor. Otelde polis basıyor. Devamında kadın ne diyor biliyor musunuz? Bana tecavüz etti diyor. Yani kadın orada onu satıyor. Demek istediğim şu beyler. Özellikle beyefendilere sesleniyorum. Buraya gelirken dikkat edeceğiniz en önemli şey, araştırın, öyle gelin. Dini nikah diye bir şey yok burada. Siri nikah diye bir şey yok. Var ama sana yok. Sen yabancısın. Burada yerliler birbirleriyle dini nikah yapabilir. Seni hiçbir şekilde kale almazlar. Hukukun yok bu konuda. Haksızsın. Yani hiçbir şekilde siri nikah karşısında sen haksızsın. Yani dini nikahta suçlu sensin. Kadını yalan söylemişsindir, kandırmışsındır. Hadi gel şöyle yapalım, böyle yapalım ama Türkiye'de evlisin. Bir araştırıyorlar. Bu şekilde de başınız yanabilir ya da dayak yiyebilirsiniz, bıçaklanabilirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Resmi nikah olmadığı sürece ben kimseye yardımcı olmuyorum. Bunu da altını çizerim. Kimse bana bu şekilde siri nikah, dini nikah yapacağım, bana yardımcı ol diye de arayıp da yazmasın. Yorumlarda da kesinlikle sorular sormasın. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Burası senin ülken değil. Burası Endonezya.
Tabii devam edelim. Vize, oturum ve çalışma. Vize efendim dedik ya hani 35 dolar karşılığında turist vizesiyle geliyorsunuz. Tekrardan bulunmuş olduğunuz şehirde ben bir ay daha uzatacağım derseniz de 35 dolar daha verip bir ay daha uzatabilirsiniz. Aile vizesi mevzusu nedir? Ya Endonezya'da evlendim, Endonezya'da kalacağım, Endonezya'da yaşamak istiyorum dediğin zaman da sen buraya turist vizesiyle geldin ya, evlendin. Evlendin, tekrar o turist vizesini uzattın, toplama 59 günün var. Bu 59 gün içerisinde evleneceksin ve devamında da eşin aile vizesi başvurusu yapacak Immigration Office'e, yani göçmenlik dairesine. Immigration Office'e 3 aylık aile vizesi başvurusu yaptıktan sonra aile vizen gelecek. Bu 2 ay içerisinde. 3 aylık aile vizen geldikten sonra en yakın ülkeye gideceksin. Çıkacaksın bu ülkeden. Neden? Turist vizesini disaktif, yani exit yapacaksın. Çıkış yapacaksın turist vizesiyle. Aile vizesiyle tekrardan ülkeye giriş yapmak zorundasın. Aile vizesiyle ülkeye giriş yaptıktan sonra, bakın bunu evlenenler için söylüyorum. Ülkeye giriş yaptıktan sonra en yakın Immigration Office, yani göç idaresine giderek bak eşiniz diyecek bunu oradaki çalışana, siz orada efendi efendi duracaksınız. Diyecek ki ben evlendim, aile vizesi aldım sizden, ülke dışına çıktı kocam geldi geri, aktifleşti aile vizemiz, bize kitas verin diyecek. Gerekli evrakların hazırlanmasını, prosedürlerini eş adayınız sizlere yardımcı olacaktır. Herhangi bir ajanstan falan yardım almanıza gerek yok. Bu prosedürler doğrultusunda ilerlerseniz her şey yoluna girecektir. Tabi devamında kitası aldım, bir yıl süresi var. Bir yıl bitmeden 3 ay öncesinde kitap başvurusu yapmanız lazım. Kitapta 5 yıllık. Kitasın ücreti 4-4,5 juta. Kitabın ücreti de yani 5 yıllık oturumunda 8 juta civarlarında, uzun süre beklerseniz. Hızlandırılmış olan da 10-12 juta civarlarında fast track derler. Bunların fiyatları değişebilir. Bulunmuş olduğunuz göç idaresinin ya da şehrin, eyaletin bölümüne göre değişebilir. Şimdi Bekir kardeşim bize hiç bilinmedik şeyleri anlat diyorsunuz. Çok fazla değişik şeyleri anlat diyorsunuz. Mesela Papua bölgesinde çok fazla olaylar oluyor. Özellikle de Papua, Kalimantan ve Sulawesi'de. Neden efendim? Bu bölgelerde ayrılıkçılar var. Bu ayrılıkçılar kimdir? Papualılar, özellikle yerli halk. Papua adasının Endonezyalılara değil de Papualılara ait olduğunu söyleyerekten ayaklanma yapıyorlar. Bazı bölgelerde, ormanlık ve kırsal bölgelerde yabancıları öldürüyorlar. Geçenlerde İrlandalı bir adamı öldürdüler. Yeni Zelandalı pilotu adamın kafasından sıkmışlar, öldürmüşler. Hatta Endonezya vatandaşlarını Patır patır öldürüyorlar. Maalesef bu konu hakkında da sizlere dikkat etmeniz gereken en büyük hususlardan bir tanesi. Kalimantan Adası'nda da çok fazla kavga gürültü var ama dikkat etmeniz en çok gereken şey de siz yabancısınız. Siz beyaz adamsınız. Bulesiniz. Yani siz burada dikkat edeceksiniz. Bu insanların kurallarına uymak zorundasınız. Yani Türkiye'deki gibi mafya gezer gibi ellerim kollarımı açayım artist artist gezeyim yapmayın. Yapmayın abi, yakalanırsanız ya deport edilirsiniz ya da adamın biri gelir baba yiğit sokar bir yerine bıçağını. Şimdi bunları yaşadık, gördük. Bu adamların nasıl bir karaktere sahip olduğunu da biliyorum. İyisi çok iyi. Mükemmel. Ama bir kavga olduğu zaman bunlar var ya, öyle bir tutuyorlar birbirlerini. Öyle bir tutuyorlar birbirlerini. Tanımadığı 50, 60, 100 kişi bir anda gelir seni linç ederler. Patates ederler. Onların dilini biliyor, sen bilmiyorsun. Orada der ki kız kardeşime laf attı ya da zina yaptı, bilmem ne yaptı falan. Oho, allı başını gider. Öldürülürsün orada. Yani onun için lütfen dikkat edin. Endonezya'nın güncel haberi. Başlığı böyle mi atsak acaba diyorum ama istediğiniz şekilde anlayabilirsiniz. Endonezya başkentini taşıyor arkadaşlar. Jakarta biliyorsunuz Endonezya'nın başkenti. Maalesef kaos, altyapı zayıflığı ve dengesiz düzenden dolayı ya, altyapının yapılışı, işte efendime söyleyeyim binaların dengesizliği, inanılmaz yoğun bir trafik. Java Adası Endonezya'nın en kalabalık nüfusa sahip olan bir bölgesi diyebiliriz. 90 milyon nüfus var bu Java Adası'nın. Devamında bu kadar büyük bir şehrin nüfusunu kaldırabilecek bir ülke yok. Hiçbir yerde olmaz. Tabii ki bu ülkede yapacağı tek şey ne? Kalimantan, Borneo taraflarına, Kalimantan Adası, Borneo taraflarına yeni bir şehir kuruyorlar. Altyapısı mükemmel, güzel dizayn edilmiş bir başkent yapmaya karar verdiler ve bu sene başladılar. Pekala bu başkenti ne zamana hazırlanacak ya da kaç milyar dolara hazırlanacak? İnanın net bir rakam veremeyeceğim ama en azından bir 40 milyar dolar gidecek. Bu 40 milyar dolara neler yapılır? Kaç milyon yetim doyar? Kaç milyon fakire ev yapılır? Bilemiyorum artık. Hani bence gereksiz. Ne yapılabilir? Şehirden, hani bizim Türkiye'de olaylar var ya, hani köydekiler şehire geliyor ya, burada da aynı şekilde. Şehirde ekmek parası kazanmak için köyden çıkıp gelen gençlerin yüzünden nüfus daha çok yükseliyor. Onun için kırsal bölgelere altyapının yapılması daha çok iyi olacaktır ya da desteklenmesi gerekecektir. Kırsal bölgelerin, yani köylerin daha daha iyi şekilde eğitimli olması gerekiyor diye düşünüyorum. Gitmediğim yer kalmadı. Gezmediğim yer kalmadı. Adasının her yerine gittim diyebilirim. En büyük adalarının. Tabii 17.500 adayı hepsini gezme olasılığım çok düşük. Ama hemen hemen 200 adasına gittim diyebilirim. Bu kadar gitmiş olduğum adaların içerisinde büyüklerinin ve en büyüklerinin gittiğim, ta Timur'a kadar gittim. Gittiğim yerlerin en çok dikkat çeken yerlerden bir tanesi de Papua, Kalimantan, Sulawesi, Lombok, ve Sumatra. Java adasında rahat edebilirsiniz. Sorun olmayabilir ama Java'da da en çok dikkat etmeniz gereken büyücüler. Endonezya'da bu büyü olayı çok fazla. Bakın bunu ki isterseniz her bir yere sorabilirsiniz. Kız arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Erkek arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Büyü, bel bağlama büyüsü, başına bela alma büyüsü, işte cin musallat etme büyüleri vesaire. Dedim ya, büyücülere dikkat edin. Tabii en önemlisi iki ayaklı insanlara, iki ayaklı şeytanlara dikkat edin. Sırtınızdan vuracak dostlarınıza dikkat edin. Sizin örnek alıp da sizin gibi olmaya çalışan sahtekarlara dikkat edin. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videolar gelecek. Aralıklarla güncel haberleri, güncel bilgileri sizlere aktaracağım vloglar gelecek. Tabii ki bu aralar videolara birazcık ara verdik. Çok yoğunuz. Hem yoğunluktan kaynaklı hem de Zafer Paşa'nın okulu başladı burada. Hem ondan hem de bizim iş ve aile problemleri. Bir güzel daha haber vermek istiyorum sizlere. Dualarınızı da eksik etmeyin lütfen. İnşallah hayırlısıyla ikinci bir çocuğumuz olacak nasip olursa. İnşallah sizlerin dualarıyla, sağlıkla, hayırla İnşallah kucağımıza almayı nasip eder Allah diyelim. Çünkü gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Sizlerin güzel desteklerine ihtiyacım var. Kanala abone olarak, videoları beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. 50 bin kişi hoş geldi diyelim. Kucağımızı açıyoruz onlara. 50 bin kişiye çok canı gönülden teşekkür ederim. Hemen hemen 50 bin kişi olduk. Tabii biz 50 bin diyoruz da belki video izlendikten sonra 50 bin geçer diye düşünüyoruz. Daha 50 bin olmadık ama nasip olursa 50 bin olacağız. Tam o sıradayız. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Instagram, Facebook'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmında WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii sizden ricam lütfen boş sorular yazmayın. <laughs> Çok fazla boş sorular geliyor. Sizden ricam gerçekten bana ihtiyacınız varsa, gerçekten videoları izleyip de anlamadıysanız bana dönüş yapın. Tekrar tekrar izleyin, anlayacaksınız. Gerçekten videolarda açık ve net bir şekilde sizlere söylüyorum. Pekişe pekiştire, pekiştire pekiştire anlatıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sampai jumpa.
Might be lost, but I'm not going out without.